İçişleri Bakanlığı'nca Türkiye genelinde vale hizmeti ve taksilere yönelik denetim yapıldı. Vale hizmeti sunumuna ve alımına ilişkin usul ve esasları düzenleyen yönetmelik kapsamında ülke genelinde toplam 23.000 personel ve 97 dedektör köpeğiyle 5032 noktada eş zamanlı olarak uygulama yapıldı. Vale hizmeti sunan işletmelere ve vale personeline yönelik yapılan denetimlerde toplam 1778 vale personeli denetlendi. Eksikliği tespit edilen 559 işletmeye tutanak tutuldu. 53 işletmeyle 45 valeye idari yaptırım uygulandı. Taksi sürücülerine yönelik yapılan denetimlerde ise 12.139 taksi kontrol edildi. Bu kontrollerde 73 taksi trafikten men edilirken bir sürücünün belgesi geri alındı. Ayrıca toplam 742 taksiye ceza işlem uygulandı.